Bazı projelerimizde sadece benzersiz sayıları almak isteyebiliriz. Şimdi bu dersimizde sizlere bir benzersiz ama sadece sayılardan oluşan bir dizi nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Şimdi şu fonksiyonu hepimiz biliyoruzdur. Unique ID. Bu PHP ile gelen bir fonksiyon. Bakın PHP ile gelen bir fonksiyon. Çalıştırdığım zaman bakın bana sürekli değişen, unique, benzersiz bir string, bir ifade oluşturuyor. Şuradan bakarsak zaten görebiliriz. Burada da gösteriyor. Şimdi benim istediğim şey şu. Ben sadece buradan sayıları almak istiyorum. Yani benzersiz bir şekilde sayı oluşturmak istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Şimdi öncelikle şöyle bir unique ID deyip unique ID'mi şuraya bir koyayım. Şimdi PHP'de bilmemiz gereken bir tane daha fonksiyon var. Hexdec. Bu da şu işe yarıyor arkadaşlar. Biz bunun içerisine string veriyoruz. Bu bize integer veya float değerinde veri veriyor. Bakın ben buraya unique ID'yi verirsem bana ne verecek? Bakın gördüğünüz gibi oluşturduğu sayı benzersiz bir şekilde ve sadece sayılardan oluşuyor. Şimdi bunu da yaptıktan sonra şöyle bir şey de yapabilirim. Sub str deyip buradan ne kadar elde etmem gerekiyor? Yani kaçı benim olması gerekiyor? Şöyle şu hexdec'ten sonra diyeyim ki eksi 7'den itibaren bana ver. Bakın şu anda her yenileyişimde buradaki sayılar benzersiz bir şekilde oluşuyor ve benim önüme geliyor. Şuna da ne diyelim? Unique number. Şimdi bunu bazen şöyle yapabiliyoruz. Mesela round deyip birden işte 9000'e, sonra round tekrar birden 9000'e, round birden 9000'e. Bu şekilde de oluşturabiliyoruz mesela. Şöyle BR diyelim. Bakın sürekli burada da değişen bir sayı var. Yine aynı şekilde bunu da sub str deyip mesela eksi 7 diyeyim buna da. Şu şekilde yine burada da sayı üretebilirim ama sanki bu kullanım daha iyi gibi geldi bana. Tamam, bunun da gerçekleşme ihtimali, yani karşılaşma ihtimali zor ama burada bir unique ID oluşuyor sonuçta. Benzersiz bir ID oluşuyor. Bu benzersiz ID'lerin içerisinden bize sayılar geliyor. Hatta burada şunu bir MD5'leyip şey yapsam nasıl olur?
O çok uzun olduğu için direkt onu şey olarak bölüyor. Tamam, her neyse. Hexdec olarak bu şekilde oluşturabilirsiniz siz de. Ben bir projemde davet kodu oluşturmam gerekiyordu. Ve her kayıt olan kişiye davet kodunu farklı göstermek istiyordum. O yüzden ben bu kodu kullandım. Umarım sizin de işinize yarar diyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.